Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Yasmin. Bugün sizlerle bowling oynamaya gideceğiz. Ben en son 8 yaşındayken doğum gününden öncesinden bowling oynamıştım. O da başka bir yerde. Bugün de Optimum'da bowling oynayacağız. Şu anda bakar mısınız neredeyim? Her yer rengarenk.
Yasmin, kiminle oynuyorsun bugün bowling'i?
Melisa ile, bugün Melisa ile yarışma yapacağız.
Melisa, kim kazanır sence? Sen mi, ablan mı?
Ben.
Sence?
Ben.
Haydi o zaman gidelim. Gelin.
Arkadaşlar, sence kim kazanır? Eğer ben diyorsunuzsa yorumlara ve abone olun. Eğer Melisa ise o zaman like atın. Şimdi yukarıya gideceğiz. En yukarıda bowlingimiz artık olacak. Ve orada da artık bowlingimize başlayacağız. Çok heyecanlıyım. Çoklardır çünkü bowling oynamak istiyoruz. Çok mutluyum. Heyecanlıyım.
Abla.
Bakın, bir sürü kitaplar falan var. Her zaman ben bir kitap alırdım. En son hatırladığım kadarıyla Icardi'nin kitabını almıştım. Artık da Kerem Aktürkoğlu'nu almayı düşünüyorum. Çünkü Kerem Aktürkoğlu'nu ben çok severim. Galatasaray takımında. Ama artık gitti maalesef ki.
Ben de Kerem Aktürkoğlu'm şu an.
Ay, kafama bir şey damladı.
Şeyden farklı.
Şimdi buralarda bir yerlerdeydi o. Şuradaydık bowling. Play bowling. Melisa, önüne bak, önüne bak, geldik. Baba bak, Play Bowling'da
Oyunla mı gitti?
oyunlar falan var ama biz şimdi sadece bowling oynayacaktık, değil mi?
Baba, teşekkürler.
Çok mutluyum. Çok çok çok. Yaklaşıyoruz.
Galeri, galeri.
Ay, çok mutluyum. Çok mutluyum. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Burada bir sürü çeşitli oyunlar falan var. Çok merak ediyorum kim kazanacak.
Burada neler var?
Burada bir sürü oyunlar var. Bowlingler falan var.
Şimdi geldik. Şimdi kasaya gidip şeylerimizi, ayakkabılarımızı falan her şeyi alacağız. Ve tadam. Ben ilk önce hangisini alırdım? Bunu alırdım. Taşıyabilir miyim ben bunu? Hadi. Hadi gelin artık biletlerimizi falan alalım. Aa, bir dakika. Teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz. Aldık ayakkabılarımızı, gidiyoruz.
Şimdi 8 numaraya gidiyoruz. 8 numara. 8 numara.
Tamam, bu sağ taraf bizim.
Burası. Melisa, bu senin ayakkabın. Ayakkabını çıkart ablacığım. Baba fişi ayak şeyime koyuyorum. Büyük bunlar bana ya. Melisa hazır mısın?
Baba.
İlk atış bende. İlk atış sırası bende. E bu benden çıkar. Bu benden çıkıyor.
Gel oynayalım.
Hayır, ilk önce ben alacağım. Buraya koy. İlk önce ben atıyorum. <laughs> Ben bunu alıyorum. Bunu seçtim. Bu ayakkabı benden çıkar ama. Ne yapacağım?
Ay bak ayağını böyle.
Ben de tutamıyorum. Şaka gibi. Ben böyle atsam nasıl atacağım?
Nasıl istersen.
Hiçbir haberim yok bu arada.
Yasmin hadi.
Hadi, iyi gidiyor şu an. Yes.
İlk atış için bence gayet iyi.
Tamam, 5 tane almışım. Melisa buradan alacağım. Buradan. Sonra bunu böyle atacaksın, tamam mı? 3, 2, 1. Öyle değil.
Tebrik
Olsun. Bir şey olmaz. Baba.
Yasmin, вообще-то это была твоя очередь была.
Hayır.
Evet, senin.
Ben bir daha yapmak istiyorum. Yapamadım. Ben bir daha yap.
Şimdi Melisa'dan. Melisa.
Nasıl oluyor bu? İki kere mi atıyoruz?
Aynen öyle.
Bana niye söylemedin? Neyse bir tanesini ben alıyorum. Dur sıra bende. Sen attın ya.
Aa, ben adam olsun.
Melisa'ya verir misin?
Ve baba o benim hakkımı kullandı.
İkimiz yapalım. İkimiz yapalım.
Bir şey olmaz.
Ya baba.
Bir şey olmaz.
İlk önce ben. Atamazsın.
Hayır, tek kişi. Düşman olacak.
Sen Melisa ilk önce sen at. Bunu aynısını bana da atsaydın. Dıt dıt dıt. Ben sana atarım. Ben sana atayım mı?
Bir daha Melisa atıyor. Bir daha Melisa. Melisa atıyor.
Ya o benim hakkımı kullandı.
Evet, tamam.
Hayır. Ah be. Bir şey olmaz.
Kayıttayım. Bence bu sefer kesin vuracaksın Yasmin.
İnşallah. Bariyeri de açtılar ama bir tanesini. Onu niye açmadılar? Top var diye mi?
Olabilir. Haydi gönder bakalım. Hızlı gönder ama.
Strike. Strike olacak. Strike. Ah be, iki kaldı ya.
Ben de ya.
Bende sıra. Ya iki ben, iki sen. Bak orada Yasmin yazıyor. Hemencik atalım arkadaşlar.
Hadi bakalım Yasmin. İki tane kaldı. Onu vurabilecek misin?
Neyse bir dur. Hayır.
<laughs> Topları vurdun. Ne yaptın orada? Orada ne yaptın anlatır mısın? Подожди Melisa. Melisa подожди.
Aa, hayır ya. Of. <laughs> Çok üzüldüm ama neyse. Üzülmek yok. Üzülmek yok. Şimdi yeşili alacağım. Ay.
Sonra ben sıra.
Evet, bunu yapayım ben. Hayır. Şuraya gel, şuraya gel, şuraya gel.
<laughs> Melisa sıra sende ablacığım. Al bakalım. Gel.
Neler oldu orada?
Hayallerim düştü. Hayallerim suya düştü deniliyor. Ben şimdi Melisa'yı şuradan izlemeye gidiyorum.
Ya da нельзя.
Hadi почему идешь? Gerçekten. Öyle bir hissediyorum ki kendimi sanki bir senedir gitmedim bowling'a. Öyle bir hissediyorum ki ama şu an çok mutluyum. Buna.
Melisa'da.
Bunu. Bu daha iyi. Gel.
Kaçıncı atışın?
Ne?
Kaçıncı atışın bu? 8.
8. 10 tane mi atıyorduk?
8. atışın ve 52 puanım var Yasmin.
Oha. Kaç tane atış atıyorduk?
10.
10 değil mi? Bunlardan sonra artık başka yok maalesef. Ben eskiden 20 saniye zannediyordum. Bismillah diyoruz. Alsın bir şey olmaz. Bende sıra Melisa. Sen de hemen bende sıra. Strike yaptım. Oha!
Suda. Melisa, Melisa da. Melisa sende.
Ağzın yemin ederim açık kaldı.
Melisa da. Melisa da.
Al.
Strike yaptığın için sana sonradan bir hak daha vereceğim.
Strike yaptığında bir tane hak daha mı veriliyor?
Evet. En sonunda bir daha atacak.
Ne? Ben strike attım ya, niye 52'den fazla olmadı?
İşte onu bir daha yükseltecek.
Ha. Yani ben en sonunda bir tane attığımda o zaman puanım yükselecek. Bu bir bilet daha alsana, bir kere daha oynayalım. Olur mu? Bu sefer biz seninle yarışalım.
Melisa da.
Bir daha ben de.
Bir daha bende.
YouTube kanalı ne alemde?
Ne?
Şu an kaç abonemiz var?
Binlerde bir şey.
Yani 2000 diyebiliriz ona.
Aynen.
Sen mikrofon sende.
Ne? Mikrofon ben de biliyorum.
Постоянно говори, кто что Мелиса вот так сделала, а я вот так сделал.
Tamam.
Baba ben de istiyorum.
Ne?
Strike yaptı zannettim ama strike yapmamış. Strike. Strike. Bu benim son hakkım değil mi?
Bismillahirrahmanirrahim. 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 Of. Bitti.
Gelsin bir daha atacak.
Aa! Hayır. <laughs> Baba sıfır. Aa, Melisa da atıyor.
Evet. Melisa'yı da davet ettim galiba.
Bence de iyi olacak. Evet.
Baba. Ah. Çok merak ediyorum. Kimin parmağı bu kadar büyük?
Getir oraya. Melisa, sen mi yeneceksin ablam mı?
Ben de. Bir daha ben de.
Bakayım. Bakacağız, bekle biraz daha. Melisa.
Oha! Bir kere daha senin için atayım mı? Yoksa sen mi atacaksın?
Melisa kim kazanacak?
Ben.
Sen mi kazanacaksın, ablan mı?
Hadi gel.
Ya ben.
Bak sana bir şey yapayım mı? Ama ben atmayacağım. Bunu alıyorsun. Arkaya atıyorsun. Sonra öne atıyorsun. Ama bu tarafa değil bak. Buraya geleceksin. Böyle atacaksın.
Tamam.
Tamam mı? Hadi. Bu ayağını arkaya koy. Hayır bak. Bunu...
Hayır, ben böyle yapmak istiyorum.
Tamam. Evet. Aferin. Öyle giderse kazanırsın, biliyor musun? Hadi biraz daha gitsin top, kazanıyorsun. Hadi. Melisa 40. Of, bir attı. Bakalım. Şu an ben 70'im. Ben 70. Melisa ise 48. Şu an sıra bende.
Melisa iyi şurada.
Baba bu daha ne kadar uzayacak?
Son atışını.
Melisa da atacak değil mi?
Yasmin'in atışlarını düzeltti artık. Ve iki tane kaldı sadece. İki lobut kaldı. Yasmin, bir soru sorayım. O vurduğumuz şeylerin adı ne?
Ne?
Vurduğumuz şeylerin adı ne? Bilirsen sana 1000 TL'lik hediye alacağım.
Bilmiyorum ki.
L ile başlıyor.
Leyla.
<laughs> Haydi atışına devam et. Son atışın.
Tamam, sonra söyleyeceğim cevabını.
Tamam. Sen atışı yaptıktan sonra da ben söyleyeceğim. Sen de düşün.
İstiyorum.
Roberi.
Merhabalar.
Yasmin bakalım ikisini birlikte düşürebilecek mi? Ve tam ortasından geçti. <laughs>
Melisa'yı çekin siz. Melisa'yı çekin.
Ve Melisa da. Evet, Melisa atıyor. Melisa. Yasmin'cim.
Benim çantam nerede?
Yasmin'cim hazır mısın?
Ne?
Söylüyorum sana. L ile başlıyor.
İkinci harfini söyle bari.
O.
Lollipop.
Üçüncü harfi B.
Loba.
Dördüncü harfi U. Ve son harfini de artık sen bil. Şu anki harfleri topla, ne çıktı?
Ne?
Ne?
Lobu.
Son harfini at kafadan bakalım.
Ama benim birkaç tane daha hakkım olacak.
Söylüyorum.
Lobuk.
Trabzon'un T'si.
Lobut.
Evet.
Ben söyledim.
Hayır.
1000 TL'lik hediye alacağım.
<laughs> Melisa'nın attığı toplar yerine gitmesi için 3 dakika geçiyor arada.
Bu arada şimdi arkadaşlar beraber seçelim 1000 TL'lik hediyemizi. Melisa strike yaptı. Yok, yapmamış.
Oyunumuz bitti.
Evet. Bay bay topçuklar.
Yendik diye bir artık bir duyuru yap.
Yendim. 78 almışım. Melisa 49 almış. Olsun.
Videoyu bitireceğiz. Geçer misin?
Evet arkadaşlar. Sizi öpüyorum. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone.
Kanalımıza evet tabii ki de abone olup like atın. Yorumlarda başka bir şeyler yazın.
Instagram'da ne olarak takip edebilirler seni?
Benim Yabadabadu TV Instagram hesabımı takip edin.
Instagram'da.